Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta bu emotelerin nasıl alınabileceğini göstereceğim. Oyunumuzun ismi Tommy Play. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra Chapter iki olan haritamızı açıyoruz. Oyuna giriş yaptıktan sonra Quest yazan yere gidiyoruz. Buraya geldikten sonra ilk emotemizi almak için görev başlatıyoruz. Görev başladıktan sonra kayıp olan krakerleri bulmaya çalışıyoruz. Birlikte nerede olduklarına bakalım arkadaşlar. İlk krakerimiz burada. Buraya geldikten sonra E tuşuna basıp ilk emotemizi almış oluyoruz. İkinci görevi almak için reset atıyoruz arkadaşlar. Başlangıç noktasından tekrar Quest'in yanına gidip görevi başlatıyoruz. Bu arada ilk emotemiz envanterimize gelmiş oluyor. Haydin şimdi ikinci kayıp olan krakerimizi bulmaya gidelim. İkinci krakerimizi de topladıktan sonra tekrar karakterimizi resetliyoruz. Yine aynı şekilde Quest'in yanına gidiyoruz. İkinci emotemizi de aldık. Diğer kayıp krakeri bulalım arkadaşlar. Bunun için sol tarafta bulunan Play tuşuna basıp parkur park alanına gidiyoruz. Krakerimiz burada. Arkadaşlar bunu da topladıktan sonra tekrar Play tuşuna basıp Tommy Store'e gidiyoruz.
Ve tekrar Quest'in yanına gidiyoruz. Üçüncü emotemizi de aldık, diğer krakeri bulmaya gidelim. Bu krakerimizi de topladıktan sonra tekrar resetleyip Quest'in yanına gidelim arkadaşlar. Dördüncü emotemizi de aldık. Haydin son krakeri bulmaya gidelim. Son krakerimizi toplayıp son kez Quest'in yanına gidip beşinci emotemizi alalım. Tüm emoteleri aldık. Haydin birlikte bakalım arkadaşlar.
Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.